Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde hacker şans bloklarını açıp içlerinden güzel eşyalar çıkartmaya çalışacağız. Ve oyunda savaşmamız gereken ametist bossları var. Bunları da yenmek için şans bloklarından güzel bir şey çıkartmamız gerekecektir. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hazırsanız başlayalım. Ve yanımda nesin sen, baykuş mu?
Hasso.
Ne?
Hasso'yum ben.
Hassas ama game mode'dan çık. <laughs> Manyak.
Pardon, unutmuşum.
<laughs> Game mode'dan oynuyor. Evet gençler, şimdi e, hacker şans bloklarına geçmeden önce bunları bize tanıtan burada bir adet hileci mi desem ne garip tipte bir abimiz var. Hack var. Evet. Bak burada bir tane normal lucky block varmış. Bunlar demir bloğu mu Haso?
Ha vallahi bilmiyorum ki ya. İlerleyen <laughs> zamanlarda öğreneceğiz.
<laughs> Daha Haso abi.
<laughs>
Haso gel benimle Haso.
Geliyorum.
Bak şimdi burada böyle bir tane oda bulduk. Bu odanın olayı sanırım mob spawn'ı ile ilgili. Bak burada dev bir huni var. Sence bu T N T'leri nerede kullanacağız Haso? Gel bakalım Hasan. <laughs>
Aa vallahi bunları nerede kullanacağımızı ben anlayamadım da. Buradaki ben okları almayı düşünüyorum ya.
Gel bak buradan. Tamam, kılıcı al. Ok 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 ok. Ve kemik ol.
Abi yayı bıraksaydım bari.
<laughs> Kanka arbaletle idare et.
Okum var mı?
İki tane var.
Tamam.
Bir tane kaldı. Oo. Güzel. Kanka ben altı tane şans bloğu buldum.
Abi ben ben hiçbir şey bulamadım.
Öyle bulamazsın. Elindekini bırak öyle ara.
Abi şimdi ben bunu buraya koyacağım.
<laughs> Kanka sence bunu burada açmamız ne kadar doğru?
Ne çıkacağını
Doğru mu?
artık koydum abi yani.
Doğru. Aa dur.
Değil. Değil.
Kötü.
Hiç doğru değil.
Bu ne? Kö koyun değil mi bu?
<laughs> Ghost, ghost.
Ne?
Şey, ghost.
Aa gaz bu.
<laughs> Abi bir şeyler çıktı.
Bu ne? Dur dur dur. Dur dur.
Abi kafana bir şey yapıştı.
Çok çok yakında. <laughs> Dur çok yakında.
Kafana bir şey yapıştı. Kafana bir şey yapıştı.
Kafama. Bu ne?
Kafana, kafana bir şey yapıştı.
Dur ateşe sokayım onu. Aa dur.
<laughs>
Gene çıktı. Aa evcil hayvanım gibi bir şey olabilir mi? Zarar vermiyor. Ama Haso bunlar bunlar zarar verebilir.
Abi şunu
Bunlar zarar veriyor. Kanka bunu nasıl kıracağız? Oğlum bir anda koyun zannettim ben, anlayamadım ne olduğunu.
o iş sende abi. Tamam ben boss şeyleri öldüreceğim abi, sen kır. Abi bu arada chestler kırıldı.
Kanka sağlık olsun. <laughs> Chest'te sandık var mı? O daha önemli. Oğlum ne oluyor bak kafama sürekli bir şey geliyor. Kanka şu gazlardan kurtulmamız gerekiyor. Oğlum niye böyle başladı? <laughs>
Abi şöyle yapsak.
Kanka o mantıkla başarabilir miyiz?
Bence başarırız.
Tamam. Ben savunuyorum kanka.
Bunlar karanlıkta çalışmıyor diye biliyorum.
Kanka, kanka o mantıkla olmayacak gibi ama sen gene bir dene. Tamam.
Denedim. Bakalım çalışacak.
Yalnız bir şey değil mi? Doğmazsa çok fena mort olmuş olurum. Hadi. Ah tamam tamam.
Abi oldu ya.
<laughs> Evet kanka doğacağını biliyordum.
Al bak, sen bilmiyorsun diye sana birazcık tecrübe atıyorum.
Ben bunu kıracağım abi.
Belki biraz zeka <laughs> seviyende değişiklik olur.
Abi teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ediyorum ama bu kırılmıyor abi.
Kanka.
Biz buradan gidelim abi bence.
Bence de kanka, alacağımızı alıp gidelim. Şu boss şey moblarla ilgili bir olayımız var mı?
Ben öl... Onlardan X P kasacağız abi büyük ihtimalle ama.
Bakayım.
Sen onlardan kas, ben de buradan kasayım abi.
Tamam.
Abi benim aklıma bir şey daha geldi.
Neden kasıyorsun? Heh. Oğlum ben bir item item çıkar diye düşündüm de gel gel burayla uğraşmayalım.
Ee, çok bağırıyor ya.
Kanka dur, yemeğim yokmuş benim. Aa. Yemek ve şans bloklarını al gidelim kanka.
Abi bu T N T burayı patlatır mı?
Yani çakmak taşı tarzı bir <laughs> ateşleyicimiz olursa.
Yok, çakmağa gerek yok abi. Gaz doğacak şimdi. Gaz doğacak şimdi, bize bir tane roket atacak. Patlayacak buralar bence.
Ha bak, o açıdan diyorsan şunu sağlayabilirim sana ama burasının çok bir kıymeti kalmıyor Haso o zaman.
Hayır hayır, bu, bu kadar yapmayalım abi bence.
Aa bak, toksik lucky block buldum. T N T'de lucky block buldum. Wow. Bu arada bu demirleri de alalım. Boss blokları çok kullanmayız gibi. Çünkü içinden ne çıktığını biliyorum. Aha.
Ha dur dur dur. Buraya ateş et.
Patlat oğlum.
Buraya ateş et. Buraya ateş et.
Dur.
Buraya ateş et.
Kanka T N T'yi sonradan koyunca o... Aa tamam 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 çalıştı çalıştı çalıştı. Haso.
Abi diğerlerine sekmedi.
Kanka diğerlerine sekmedi mi? Aha tamam tamam Haso kaç Haso kaç Haso kaç.
Başardık. Biraz fazla oldu ama.
Ama o dur, Ender Pearl.
Abi sol taraftan bu sefer de zombiler gelmeye başladı.
Evet kanka, bizden de anca bu kadar olurdu zaten.
<laughs>
Aa yo bak, onlar aşağıya düşüyor gene ama burası çok karanlık.
Tamam.
Hiç hiç ışıklı bir şeyin var mı?
Abi ışıklı bir şeyim yok.
Bu ne? Hacker Potion mu? Bak Haso bilgisayarını hackleyeceğim. Oha!
Ne oldu?
Kanka sanırım bilgisayarını harbi hackleyebilirim.
Abi.
Kanka çok...
Abi oradaki zombileri vursana, bana niye vuruyor?
Kanka evet özür dilerim dur.
<laughs>
Kanka ben bayağı Superman gibi bir şey oldum. Her özellikten verdi. Acaba ne kadar süreli? Gayet iyi.
Geliyorum abi.
Bu arada...
Abi o zaman bu, bunları açabiliriz ya. Bence bir sorun art.
Bu ne lan?
Burada.
Kanka? Bak bak blok kırıyorum böyle.
Oo. Oo.
Blok elimle.
<laughs> Dur abi şu...
Elimle dayı elimle.
<laughs> Şunu bir açalım abi. Oo.
Bu ne oğlum?
Tamam. Yemeğimiz var.
Tarla geldi. Kanka yemek...
Yemeğimiz.
Ye- <laughs> yemek mi? Bir de uçayım tam olsun bakayım. Böyle bir zıplama yok. Ben bayağı hileli oynuyorum şu an.
Gel abi gel buraya gel. Sen lazımsın buraya.
Dur geliyorum.
Neredesin?
Döne döne geliyorum. O ne? Aha.
Aa! Ne oluyor?
Kanka zombiler geldi. Çözdüm olayı.
Aa, abi ben olayı anladım ya.
Kanka sen burada bir sıkıntılı bir hareket yapmışsın. Hemen game modellerimle <laughs> düzeltiyorum durumu. Al işte orası dur.
Abi acayip hızlı vurmaya başladım bir şeyler. Aa bak şu bak şu kafana yapışıyordu abi senin, bak şu var ya. Gidiyor.
Bu, buradan mı geldi?
Vallahi bilmiyorum. Aa bak burada da var.
Artık gelmez. <laughs> Ama bunu kırmasam, kırmamalı mıydım?
Öldürüyor.
Benim ekranım full kalp oldu, ben anlamadım. Çok güçlendim. Ama bir şey değil mi? Bak burada bence daha da hacker iksiri vardır ha. Bak arkada bir şeyler var çünkü.
Şu mutant blokları açayım mı abi burada? Burada zaten
Aç aç. Ama bu sandıkları sanki kullanabilirdik ya.
yok be.
Aa ben açtım. Oo silah geldi.
Ne oldu?
Tabanca.
Silah mı geldi? Bir daha kırıyorum.
Bakayım.
Belki bir daha gelir.
Lan lazer atıyor. Ya.
Hacker pet food'umuz var abi.
Ya. Hacker.
Sen hacker mıydın?
Ben hacker değilim de ben pet... Yok ben hacker'ım ama pet değilim.
Hii.
Pet evcil hayvan. Sen ne demeye çalışıyorsun? Aa Haso ölmüyor.
<laughs> Aa ben de ölmüyorum çünkü ben de güçlendim ha. Abi bana da silah geldi.
Ha. Al kanka bir...
Ala alamıyorum.
Aa, onu da ben aldım yanlışlıkla. Attım attım. Yerin yok. Kanka demin öyle Q diye bir şey attım.
Aldım.
Sanki sanki adam atıyor gibi gözüküyor ama.
Bu ne? Axolot. Hayır, mob atıyor, mob atıyor.
Ben Steve attığını görmüş olabilirim demin. Şimdi Enderman at. Evet. Mob atıyor. Pigman attı.
Ben bir tane daha kırıyorum abi bunun. Yine silah çıktı ya. Bunun tek özelliği.
Çok hızlı gidiyor. Alex'e attım. Q.
Bence güçlü bir şey abi bu. Al abi kafana. Al abi.
Kanka. <laughs> Kanka hiç vurmuyor bu arada bu.
<laughs> Abi biz çok güçlü.
Neresi güçlü? <laughs>
Aa papağan. Abi sence bu papağanı.
Kanka bak bak cici kuş, cici kuş silahımı çok sever.
Oh.
<laughs> Gel. Gel kanka yukarıya gel, yukarıya gel bak.
Hadi gidelim abi de. Ben çıkamıyorum.
Şu boss'la oha! Nasıl koşuyorum oğlum ben? Bossların yanına gidelim gel.
Çıkabilirsem. Heh. Nereye gidiyoruz?
Pak pak pak. Kanka koşuşa bak. Bosslar bu tarafta değil miydi?
Dostlar evet.
Dur bosslara gitmeden önce bak çevredeki evlere gidelim. Ben bu arada kendimdeki şans bloklarını açmadım. Full Hasan açtı. Bende duruyor kanka.
Bende daha var bayağı. Bende de var bayağı.
Öyle mi? Güzel. Şimdi ben şuraya birazcık çöp atacağım. Çöp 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 çöp. Sanki geri alıyorum gibi ama. Evet. İsimsiz bir yumurta buldum. Sen ne diyordun?
Hatırlamıyorum ki valla.
<laughs> Tamam gel. <laughs> Bak buradan madene de girebilirdik. Evet. Ne güzel renk değiştiriyorlardı. Kırdım hepsini. Sanki sanki bunlardan evet her bloktan çıkıyor.
Abi burada hala Skyblock şey. Lucky Block.
Ama madenle bir işimiz yok değil mi ya? Bu şans bloklarından yapmamız gerekir mi?
Abi ben burada bir sürü şans bloğu buluyorum.
Hmm.
Sana söylemeden gizlice topladım bunları. Aa! Sen de bana <laughs> söylemeden.
<laughs> Oo, dur tamam. <laughs> Ya Haso ya sen bizim o hacker lucky block. Ya Haso sen bizim taktiklerle bize satmaya çalışıyorsun.
Abi ben ne bileyim burada zırh olduğunu bir görseydim hiç bırakır mıydım sana?
De, de, demir. <laughs> Kanka demir giyme ama ya burada daha iyileri de vardır dur.
O zaman ilk önce ben bulayım.
Oo ne diyorsun kanka? Üst kata gelsene.
Altın elma mı?
<laughs> Aa netherite çizme buldum.
Ne var abi burada?
Elmas kılıç da buldum. Ya Haso ya ben level atlıyorum.
Abi bir tane boss blok atayım mı buraya?
Boss blok. Çıkart bakayım bir tane buraya. Bak bu arada yemek de çözdüm ben.
Hemen çıkarıyorum. Geliyor.
Bekle bekle. Hop servis edildi mi? Efendim.
Abi direkt öldü bu.
Afiyet olsun. Neredeler?
Öldü.
Kim?
Aa, spamlattır diyor. Açtım abi.
Dur bakayım.
Abi iksirlerim bitti.
Kanka kanka. Kanka ne oldu?
Öldü.
Üç kere bu- dirildi bayıldı bir şeyler oldu.
Öldü. Aa pet oluşturuyormuşuz. Oluşturayım mı?
Haso gel uyuyalım gel.
İyi geldim. Kılıçlarla uyumasaydık.
<laughs> Niye oğlum kim kızacak? <laughs> Refleks olmuş.
Abi şunu şunu aa bak petimiz oldu artık galiba.
Düşman!
Gel oğlum.
Düşman!
Abi niye petimi öldürüyorsun?
Ha, pardon. Kanka bak burada enişte altın elmalar falan var. Ve ben de şu rainbow'lu şeyden açmak istiyorum.
Abi biz hiç
Oo. Dur dur dur, elmas kılıçlar daha iyi.
Aa! <laughs>
Sinirden evi kırdım, dur. Gel açık alana gidelim.
Tek yedim.
Oğlum bu bu kalpler ekranımı kapatıyor ama benim.
Geldim geldim. Yukarıda da. Abi al şu kılıcı, senin bu kılıç ya. Vereyim mi?
Ha bak böyle oynayacağım. Evet böyle oynayabilirim.
Abi yeni kılıcım nasıl? Biri pet, petimi öldürdü de.
Kanka. Dur gene çıkartırız onlardan.
Aa bir de aldım. Aa. Aa!
<laughs> Oh pardon. Kanka yumruk attım da. Bu ne? Parlıyor mu? Elimde parlıyor bu arada, evet, R G B.
Kaç vurdu?
Kanka şöyle bakayım. Çok vurmuşsun.
Gerçekten mi?
Şaka yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Gel bakayım burada. Bunlardan pet. Senin petin duruyor mu?
Abi atım oldu.
Yok, at, at, atları pet yapmıyoruz. Atların kendi özgür iradesi var.
Abi şu ne? Şu şu giden bak gidiyor bak. Aa bak bak gene geldi.
Ne o?
Bunları bence besleyebiliyoruz.
Kanka evet, bunun olayını anlamadım.
Dur bak.
Bak kafama çıkıyor sürekli.
Aha besledim. Benim oğlum oldu. Gel.
<laughs> Benim o.
E, takip etmiyor bu beni.
Oo.
Ne işe yarıyor o zaman bu?
Oo. Wow.
Abi burada bir şey oluyor.
Oo. Oo.
Bu kimle savaşıyor?
Oo.
<gasps> Sen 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 bir şey kaçırıyorsun ha burada bu arada.
Oğlum ben çok farklı bir şey oldum. Benden Dur. Ne o?
Bu petler var ya.
Oha, seni koruyorlar şu an galiba. Ama ama sanki cadı kanka cadı alıyor gibi.
Evet. Hepsini bes. Cadı niye ölmüyor ya?
<laughs> Oğlum sen bana baksana, ben deminki yaratığın çekicini aldım. Kafamda böcek var. Her şeyi istediğim gibi kırabiliyorum.
Benim kafamda da yavrusu var bak abi. Ve benim ellerim niye böyle kaldı? <gasps>
Pardon, pardon, pardon yapıyorum.
Abi ellerim niye böyle kaldı benim?
Kanka sanki sürekli bir şey atıyormuş gibi. Sürekli yemek veriyorsun.
Yo.
Yani öyle gözüküyor.
Çarpıldım galiba.
Sıçrayan su. Evet. Kanka bende böyle şeyler de var. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ata ne yapıyorsun?
Aa, pardon, pardon.
Dur.
Atlara olan ilgimi <laughs> unutmuşum.
<laughs> Öyle de demesek mi? Vahşi batıda vururlar beni bu, bu itham yüzünden. Kanka bak renkli şeyler buldum. Aa!
<gasps> Ne çıktı bak bak bak.
Aa bak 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 pet şey veriyor. Oğlum in bakayım üstümden, yemek vereyim sana.
Evet evet o ona veriliyor.
Bak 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 bak. İndirip yemek veriyorum, tamam. Ye oğlum biraz daha. Ama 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 o kadar besle.
Abi iner diye düşündüm. <laughs> Hayır ya sen.
Bak bak birinin kafasında bir şey gitti. Tamam. Kanka kaç tane şans bloğun kaldı? Açsana. Bu arada oh sonunda şu ekranımdaki kalpler gitmiş.
Abi bende bayağı kaldı da şu bilin bende bilinmeyen şans blokları var.
Oo!
Bilinmiyormuş.
Bak bizim baştaki atı görünce her şeyi unuttu adam gene ya.
At şunu. Hadi. Ya zombi ata niye binemiyoruz?
Şu abi bak kafasına bak bunun. Tanıdık gelecek mi sana?
Bakıyorum.
Onun değil.
Kanka ata benziyor. Aa, ne oluyor lan?
Bunun bunun.
He, bu bizim hacker adam.
Evet.
Aa! Dur şey, maske mi bu?
Hayır.
Ne oluyor? Bir tıs tıs ses çıktı.
Patlayacak gibi bence. Evet.
Tamam.
Lan.
Hala hayattaydık. Sen yaşıyor musun?
Ölecektim az kalsın. Yukarı çıkma sorunları yaşıyorum arada ya. Hii.
Destek sağlayabilirim. İstediğin... Aa, pardon.
Aa, sen de aşağı düş. Ben de.
Dur, elime ne alınca hızlanıyordum? Bunu alınca, tamam. <laughs> Kanka niye onu koy? Başka blok mu bulamadım?
<laughs>
Bak bununla çıktım ben. Aa, gene geldi.
Al abi.
Gel oğlum.
Al abi şunu sen.
Hı.
Sen bununla uğraş. Benimle uğraş.
Oo. Kim o?
Aa, bunun elinde farklı bir... Oo! Bu biraz daha zormuş.
Kanka evet, sanki bununla uğraşmamız için dur bekle.
<laughs>
Aa dur. Farklı bir Lucky Block daha buldum. Bu arada gençler Lucky Block'ları tamamen rastgele böyle sırasıyla deniyoruz. İçinden ne çıktı? Yok, kötü. Bu ne lan?
Aa.
Bak bu çubuk kesin çok gariptir ha. Ne o? Değil mi değil mi? Tahmin ettim. Normal bir çubuk gelmez.
Vur bakayım abi bana. Vur bir. Bakalım.
Kanka alabiliyor muyum? Ateş boyutu ve geri tepme, yani savurma yüz, alevden çehre yüz. Kanka bence bunu da sana vurmayayım. Niye biliyor musun? Bununla kime vurursak kanka sonsuza kadar yanıyor.
Sen mi?
Evet. Kanka dur. O...
Şunun kafasına bir tane bal şeyle vurur musun abi?
Ya büyülü altın şeyimiz niye lıp yemiyorum ben? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Evlat gel bakayım buraya.
Burada burada.
Gördüm.
Öleceksin gibi geldi.
Bak gördün mü?
Onun var ya kanonunu alırsak.
Oo.
Dur ben onu hemen çalayım.
Oo, bu ne?
Abi bu kanon bizde de var, böyle gitmiyor. Abi beni niye öldürüyorsun sırf almayayım diye ya.
<laughs> Kanka paylaşımcı bir hareket yaptığım için. <laughs>
Ne abi bakayım, ben de merak ettim ya.
Kanka amatist kanon diye bir şey. Oo.
Oy oy.
Kanka bu güzel bir şey. Ve çok havalı atılıyor.
Abi biz biraz biraz oyunu erken bitirdik gibi oldu ya.
Kanka al silahı, sen şuna bak.
Benim ha, bakayım.
O sendeki kanon farklı kanka, o dandik. Bu bizim bosslardan çıktı.
Şunu bir açalım mı abi? Bak bunlarda bir şeyler var.
Kanka ben bir envanteri temizleyeyim diyecektim. Evet sen.
Abi ben niye herkesten tek yiyorum? Gel lan buraya.
Kanka ben de tek yedim. Kanka şunu niye habersiz açıyorsun?
<laughs> Dur abi hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum.
Oğlum illa bak petime dokunma. Senin adını...
Abi bu kanon bunu öldürmüyor. Bize çalışıyor sadece.
Oğlum bu peti niye ben yedim? Şey pet mamasını benim yememem lazım. Şimdi gel oğlum benle. Dur gel benle. Geliyor mu? Petlerle petleri kapıştıracağım.
Şu blok gibi şey neymiş?
Benim pet gelmedi bu arada.
Neyse kendimiz...
Abi o ölmüyor abi.
Evet kanka, bu niye ölmüyor? Bu sana verdiğim kanon durmuyor mu?
Bu kanonla da ölmüyor. Ben bunu sonsuzluğa gönderebilirim ama istersen.
Ha. Kendi silahıyla öldüremememiz çok normal. Oğlum paso ışık hızında nazar değdirdin bize. Ne güzel şey diyorduk. İyi gelişiyoruz dedik.
Dur abi bir tane daha boss var. Onu da açayım mı?
Aa dur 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 çözdüm gel. Boss'a gerek yok. Hatta gerek var mı? Bakayım. Sanırım olabilir kanka. Al şu altına koyduğum şeyi kır. Bütün özelliklerden veriyor sanırım.
Aa iyi. Tamam tamam anladım.
Aynen öyle. <laughs> Şimdi gelsin bütün bosslar. Kanka ne istiyorsan al. Demek ki gençler olay buymuş. Evet, toksik şeyde iksirler var ve iksirler her oyunda olduğu gibi çok güçlü. Demin cadıyı gördün değil mi?
Ben bunu petim yapacağım abi ya.
Modla, modla gelen şeyleri yiyordu cadı. Aa bak bu deminki silah. Bakalım. Evet. Hala ultra güçsüz bir silah.
Bu şimdi benim petim oldu mu abi? Ben şuna şöyle...
Kanka bilmiyorum, ben demin bir şeyler denedim de.
Oo, elimde bir şey var abi, bunu gördün mü? Bir baksana şuna.
Ne o? Bunu ben attım kanka.
Aa, pardon. Evet.
<laughs>
Abi ben bunu petim yaptım da bu beni korumak için hiçbir şey yapmıyor.
Deneyelim mi? Ben seni döveyim biraz.
Bir döv bakayım abi.
Harbi mi lan?
Bedava ya dövmek.
Gel gel, neredesin? Ne oldu?
Öldü abi galiba. Ay yaş.
Kanka evet, kendi petini öldürdüm. Ben bir boss daha çağırıyorum. Bu seferki boss'u da birazcık daha zorluk olsun diye elimle şöyle.
Çağır abi. Çağırdın galiba abi.
Evet, iksirlerin süresi bitmiş.
Zorlandın mı abi?
Ee, hayır, ısınmadan girdim. <laughs> O yüzden. Bekle, hemen çözüyorum. Bu ne? Ateş dayanıklılığı. Bir de sıçrayan ateşe dayanıklılık.
Bu ne?
Al işte, ekran gene gitti.
Arkandakini görüyor musun abi?
Ne o? Bu ne lan?
<laughs>
Bak bak tiplere bak. Aa, hadi be, devirdim hepsini. O. Evet.
Biraz acımasız davrandım.
Güzel, güzel bir detay. <laughs> Aslında şimdi boss, gel gel bossların oraya gidelim artık.
<laughs>
Bayağı güçlendik. Bak şu hacker iksirinden var, gel. Kanka direkt direkt.
Abi bu, bunu benim petim sandım ben. Bu bizden değilmiş.
<clears throat> Evet. Tamam, hallettim.
Dostların oraya mı gidelim?
Bak bunlar birkaç kere doğuyorlar kanka ve baksana güçlü de. Neyse ben hallederim en azından.
Elindeki hammer'la öldürülüyor galiba sadece.
Evet bu hammer çok güçlü ya da bu iksir. Yanıma gelsene kanka.
Abi bende bu arada dört tane toksik şey var. Geliyorum.
Gel gel, o bayağı iyi. Ve son şans bloğunu da açıyorum. Evet, aynı özellikleri tekrar verdi. Şimdi gençler büyük ihtimalle yapacağımız şey, elimde son şu lucky blokları da bir açayım.
Bu ne?
Ondan sonra şeye gidelim kanka. Neydi bunun adı? Bütün bossları açıp kapışalım.
Ben de koyayım mı abi hepsini?
Koy da kanka, sanki bunlar yapıydı ve biz hepsini bir arada açtık gibi bir şey oldu.
Sesler ne abi?
Kanka içeride bir şeyler oluyor. Warden olabilir.
Warden var büyük ihtimalle.
Gulu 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 gulu. Aynen. Bura Warden'ın şeye benziyor. Sandık boş. Gulu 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 gulu.
Neredesin Warden?
Evet. Survival'da hiç oyunu böyle oynamamıştım. Çok garip hissediyorum. Kanka Jungle Pyramid'le Warden'ın base'i gelmiş ya. Çok bir şey yok. Aç şans bloklarını aç. Bir, iki tane minik düşman.
Abi burada atlı adamlar var.
Atlı adamlar. Atlı adamlar geldi saldırmaya.
<laughs>
Bu ne? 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 Ay, ay, ay şeyleri öldürdüm. Dur dur. Köpeklere, köpek değil bunlar. Axolot'a <laughs> benzeyen şeylere vurma.
Abi bence burayı terk edelim ya.
Bence de terk edelim. Gel. Son olarak bosslarla savaşalım ve bir tane hacker. Evet. Bunlardan çok iyi bir şey çıkmıyor da. Güç mü verdi? Bu petler güç veriyor galiba bu arada. Galiba bu arada ya. Ne kadar eminsem.
Abi bu arada Toxic Lucky Block'umuz dört tane var. Bu bütün bence bosslar aç böyle savaşalım, biraz zorluk olsun.
Evet evet ben de aynısını dedim. Bu da <clears throat> bizim söylediğimiz bize göre. <clears throat> Tamam açtım toksik. Neredesin?
Abi bana bir şey oldu.
Kanka bana da bir şey oldu. Ben yüksek... Ha, tamam.
Açıyorum abi hepsini.
Sen neredesin?
Önündeyim.
Kanka. Aç gitsin. Aç gitsin.
Aa, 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 aa.
Aç aç aç. Oğlum ekran ekran karardı. Warden da geldi herhalde. Lan ejderha geliyor. Kanka bir takım farklı kişiler de gelmiş oyuna ama.
Abi bayağı. Oo, bu ortadakini görebiliyor musun abi?
Yok göremiyorum. Ne o?
Hemen görmelisin.
Gördüm gördüm gördüm. Oo dönüyor lan. Haso ben sana da sallamış olabilirim.
Abi tebrik ederim. <laughs>
İyi misin?
Değilim abi. İyi.
<laughs> İyi değilim abi. Kanka evet. Hepsini aynı anda açınca biz hepsini aynı çıkacak <laughs> zannettik. Farklı bosslar da varmış. Yani.
Abi orada daha chest'te bir şeyler var ha. Onları açtık mı?
Aa bak. Beast diye bir şey geldi. Sana bir şey diyeyim mi kanka? Saniyesinde armoru kırmışlar ama ne kadar güçlü olduklarını hayal etsene.
He ben gördüm.
Abi adamlar elmas seti tak diye kırmışlar ama biz de Warden'a tek atabilecek güçteymişiz.
Aa buradalar buradalar. Hop.
Güçler tekrardan atılıyor. Dengeler pardon. Ya Hasan bir tane de...
Çok basit.
Dur bakayım.
Efendim.
Kaç tane öldürdün? Hepsini ben öldürmüşüm gibi hissediyorum.
Yok abi ben bayağı öldürdüm ya.
Ha, iyi iyi tamam. İhaleyi bize bıraktın zannettim.
Ne oluyor? Oo, sağ tıklasana abi Emrah.
Oğlum böyle bir özelliğimiz mi vardı? Niye şimdi keşfediyoruz? elli kişiyle savaştık. Kanka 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 oha!
Direkt öldü, direkt öldü.
Kanka kanka kanka!
Abi sağ tıkla, sağ tıkla.
Kanka sağ tıklıyorum. Kanka çok iyi. Hacker iksiri içtin mi?
İçtim, içtim, içtim de neye öldüm bilmiyorum.
Kanka hacker iksiri içtiysen ölmemen lazımdı. Ben mi öldürdüm gene acaba?
Bilmiyorum. Şey, şey oldu.
Aa bu ne? Burada farklı bir şey var. Dinozor musun sen? Nesin sen?
İşte onu be, o beni öldürdü büyük ihtimalle abi. Geliyorum.
Kanka beni de fırlatabiliyor. Evet kanka toksikmiş çünkü o. Toksik boss. İçinden o lucky block çıktı.
Geliyorum.
Oo.
Hop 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 hop.
Evet.
Ben geldim.
Normal bir Lucky Block videosunun çok üstünde oldu çünkü güzel bosslar varmış gençler. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videomuz herhalde bu kadar daha sonra. Diyecek bir şeyin var mı?
Öpüyorum herkesi.
Yok ya, bence deme. <laughs> Neyse gençler, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz, bay bay.